CUMHUR İTTİFAKI ve AK Parti'nin Adıyaman Belediye Başkan Adayı Ziya Polat, coşkulu bir kalabalık tarafından karşılandı. Ankara'dan Adıyaman Milletvekilleri Resul Kurt, Mustafa Alkayış, Hüseyin Özkan ve mevcut Belediye Başkanı Süleyman Kılınç'la gelen Belediye Başkan Adayı Ziya Polat'ı AK Parti İl Başkanı Emrah Erkan Bulucu ve M H P İl Başkanı Ali Önat birlikte karşıladı. Karşılama töreninde Kur'an-ı Kerim okunarak dua edilirken şehitler ve depremde hayatını kaybedenler için önce saygı duruşunda bulunulduktan sonra İstiklal Marşı okundu. Adıyaman Havalimanı'nda coşkulu partililer tarafından karşılanan Ziya Polat ve beraberindekiler havalimanında vatandaşlara seslendi. Belediye Başkan adayı Ziya Polat, gece gündüz durmadan çalışacaklarını belirtti.
Tabii bugüne kadar Adıyaman'a hizmet etmiş tüm milletvekillerimize, belediye başkanlarımıza ve özellikle de son iki afette görev yapmış, depremde görev yapmış çok kıymetli ağabeyimiz Süleyman hocamıza bugüne kadar yaptığı hizmetlerden dolayı, son seçimde bizimle birlikte gösterdiği büyük gayretten dolayı kendisine şükranlarımı arz ediyorum. Biz biriz, beraberiz. Nöbet değişimi, nöbet değişimidir bu. Aramızda ayrılık, ayrılık yok. Ak kadrolarda bizim bizim kitabımızda ayrılık ayrılık yok. Süleyman abi çalıştı. Biraz da dedi ki sen gel yorul dedi. İnşallah otuz bir Mart'ta büyük bir oy oranıyla bu kardeşinize emaneti verirseniz, Sayın Cumhurbaşkanı'nın dediği gibi ben ilk yanına gittiğimde bana çalış demedi, sana güveniyorum çalışırsın dedi. Siz de bana güvenin, bu kardeşiniz çok çalışır. Biz inşallah çok çalışacağız. Çok çalışacağız. Süleyman hocamızın da dediği gibi Beytülmal'a da gözümüz gibi bakacağız. Onun baktığı gibi biz de kamunun malına, sizin emanet ettiğiniz makama da, sizin emanet ettiğiniz mala da, sizin emanet ettiğiniz her şeye gözümüz gibi bakacağız.
AK Parti İl Başkanı Emrah Bulucu ise konuşmasında AK Parti ailesi olarak sahada çalışmalara devam edeceklerini söyledi.
Yaptığımız çalışmalarla beraber birlik beraberliği devam ettirerek Allah nasip ederse otuz bir Mart'ta taçlandıracağız. Bunları da hep beraber birlikte başaracağız inşallah.
M H P İl Başkanı Ali Önat, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve M H P lideri Devlet Bahçeli'nin iradesini otuz bir Mart'ta da Adıyaman'da sandıklara yansıtacaklarını vurguladı.
yirmi sekiz Mayıs'ta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve liderimiz Sayın Doktor Devlet Bahçeli'nin iradesini otuz bir Mart'ta da Adıyaman'da sandıklara yansıtacağız. Milliyetçi Hareket Partisi ile AK Parti el ele vererek Ziya Başkanı Yüksek oranda bir oyla belediye başkanı olarak seçmek için var gücümüzle çalışacağız. Milliyetçi Hareket Partisi'nin teşkilatları bu konuda hazırdır. Var gücüyle çalışacaktır.
Belediye Başkanı Süleyman Kılınç ise beş yıl önce verdikleri sözlerin hepsini yerine getirdiklerini kaydetti.
Yaklaşık beş yıldan daha fazla, beş yıl bir ay iki ay oldu yanılmıyorsam, burada yine bir açıklama yapmıştık. Millet demiştik, memleket demiştik, beytül mal demiştik. Çok şükür beş yıldır bundan taviz vermedik. Allah'a şükürler olsun. Milletin malını kendi malımızdan çok daha korunaklı bir şekilde korumaya çalıştık. Allah'a çok şükür bu beş yıl içerisinde değil AK Parti döneminde, belediye tarihinde bu kadar yatırım yapılmadı. Evet, söz verdiğimiz tüm yatırımları yerine getirdik. İki tane battı çıktı dedik, bitirdik. Millet bahçesi dedik, bitirdik. Kuşaklama kanalı dedik, bitirdik. Bunlar hep en az otuz kırk yıllık yatırımlar.
Milletvekili Resul Kurt, Ziya Polat'ın Adıyaman'a hayırlı olması temennisinde bulundu.
Adıyaman Belediye Başkanımız, Adıyaman'ın evladı, kıymetli dostumuz, kardeşimiz Ziya Polat Adıyaman'a hayırlı olsun. Ben bir kanun teklifi verdim. Onun için mecliste olmam lazım. Ee, aranızdan ayrılacağım. Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah güzel hizmetler yapmayı nasip etsin. altı Şubat'ın yaralarını hep birlikte sarmaya vesile olsun inşallah.
Milletvekili Mustafa Alkayış, AK Parti olarak Türkiye'yi daha fazla ayağa kaldırmak için esaret zincirini hep beraber kırmak için, bu tuzakları hep birlikte bozmak için dünyalık bütün her şeyden vazgeçtiklerini söyledi.
otuz bir Mart'ta Türkiye sandık başına gidiyor. Bizler her seçimi daha öncesinden çalışmasını yapmış olan, daha öncesinden gayretini ortaya koymuş olan bir siyasi hareketiz. Cumhurbaşkanımız yirmi sekiz Mayıs akşamı sonuçlar açıklandıktan sonra talimatımdır. otuz bir Mart'ta yapılacak olan seçimler için şimdiden talimatı veriyorum ve çalışmayı başlatıyorum demişti. Bizler de teşkilatlarımızla beraber, milletvekillerimizle beraber, genel merkezimizle beraber yoğun bir çalışmayı ortaya koyduk. Elhamdülillah, çok şükür Türkiye'de de bu çalışmalar il boyutuyla bitti. İnşallah yakında ilçeler ve beldeler boyutuyla da bitecek.
Milletvekili Hüseyin Özhan ise Ziya Polat'ı önce Allah'a sonra Adıyamanlılara emanet ettiklerini söyledi.
Cumhurbaşkanımızın takdirini zaten biliyorsunuz. Depremin en yoğun yaşandığı Hatay, Maraş, Malatya, Adıyaman'da yerel yönetimlerde değişiklik kararı aldı prensip anlamında. Bu açıdan biz de size Ziya Bey'i sunduk. Emanetinizi önce Allah'a sonra size emanet ediyoruz. Kalın sağlıcakla.